Dikili taş tepesinden, Maşatlığın gölgesinden, köyün en yüksek yerinden görsem seni, Yeniköy'üm. Ovada nazlı gölünden, Çamdere'de derin kuyundan, Beşpınar'da soğuk suyundan içsem seni, Yeniköy. Çiçek kokan sokağından, kaldırımlı yollarından, meyve veren bağlarından gezsem seni Yeniköy. Yeni cami imamından, bestekarın ozanından, yurdumun dört yanından duysam seni Yeniköy'üm. Lale, sümbül güllerinden, coşkun akan sellerinden, ılgıt esen yellerinden sorsam seni Yeniköy'üm. Dertli değil artık gönlüm, beyhude geçmedi ömrüm. Şükür seni böyle gördüm, sevdim seni Yeniköy. Yeniköy Belediyesi'nin kuruluşunun 50. yılı anısına. 27.05.1998. Öğretmen Adnan Attilla. Seslendiren Deniz Eren.